Büyük ters köşe geliyor, daha ilk saniyede dengeler altüst oluyor ve Taşacak Bu Deniz yine kimsenin beklemediği bir yola giriyor. Her şey ISO ve Fadime'nin gizli evliliğiyle patlıyor. Bu beklenmedik adım sadece aileleri değil, tüm dengeleri sarsıyor. Taşacak Bu Deniz 14 bölüm fragmanı konuşulurken, izleyici bir anda kendini büyük bir hesaplaşmanın ortasında buluyor. Koçari'nin bu evliliğe vereceği tepki, dizinin kaderini belirleyecek kadar kritik. İşte tam bu noktada hikaye sertleşiyor, çünkü bu evlilik bir aşk masalı değil, bir hayatta kalma hamlesi. Şimdi asıl soru geliyor, bu evlilik kabul mü görecek, yoksa yeni bir savaş mı başlatacak? Koçari öfkesine hakim olmakta zorlanırken Fadime'nin sevgisi işleri değiştiriyor. ISO'nun iç güveysi olarak Koçari'nin yanına yerleşmesi şartı masaya geliyor. Bu şart, Taşacak Bu Deniz yeni bölüm için yeni bir cephe açıyor. Herkesin aynı evin içinde ama farklı planların peşinde olduğu bir dönem başlıyor. Şerif için bu durum bulunmaz bir fırsat gibi görünüyor. ISO'nun Koçari'nin yanına girmesi, onun gözünde bir bilgi kaynağı demek. Ancak kimsenin bilmediği büyük gerçek tam burada devreye giriyor. ISO, Adil Koçari ve Oruç'la yaptığı gizli anlaşmayla Şerif'i köşeye sıkıştırmayı hedefliyor. Bu evlilik planın parçası değildi ama Fadime'nin hayatı söz konusu olunca her şey değişti. Taşacak Bu Deniz dizisi tam da bu ikilemle izleyiciyi ekrana kilitliyor. Gerilim yükseliyor, tansiyon düşmüyor. Esme'nin Şerif'in kolunda Koçari'nin karşısına çıkması yeni bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri oluyor.